Sevgili Kanal S izleyicileri, sevgili Samsun halkı, Lavlet AVM farklılıklarına her geçen gün devam ediyor. Bu hafta oldukça özel bir indirim kampanyasıyla karşımızda. World Brands Outlet Samsun'da Outlet AVM'ye geldi ve insanlar keyifli havanın tadını çıkarırken indirimleri de kaçırmıyor.
World Brands şu anda piyasada bilindik markaların outlet ürünlerini satıyoruz. Daha çok markamız outlet üzerine kurulu. Şu anda da mevcut olarak Samsun'da ilk defa bu programı yapıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi birçok da talep var. Çünkü ciddi anlamda etiketin yarısı olarak ürünlerimizin satışlarını gerçekleştiriyoruz. Bir ay boyunca da kampanyamız devam edecek. Tabii daimi olan sürekli müşterilerimiz de gelebiliyor. Hani İstanbul'dan tanıyanlar da var. Aslında İstanbul kökenli bir firmayız. Dolayısıyla da kendilerini de bilgilendiriyoruz. Ve devamlı yeni yeni ürünler getirterek o müşterinin ayağında kesmek istemiyoruz açıkçası. Fiyatlar çok uygun olduğu için müşteriden ciddi bir talep var. Çünkü piyasanın en iyi hatta dünya markalı ürünlerini satışlarını gerçekleştiriyoruz. Bir ay boyunca devam edecek. 1 Ağustos 31 Ağustos arası devam edecek. Yazlık ürünlerden ibaret. Fakat hafif hafif böyle Ağustos'un 15'ine doğru kışlık ürünlerimiz de gelecek. İşte bot, mont ve tabii ki de bunlar da marka. Şu an için mağazamızda bulunan tüm ürünlerin yarısından çoğu zaten %70'i tişört, yazlık ürüne kurulu.
O zaman buradan gelecek olan ziyaretçilerinize neler söylemek istersiniz? Sizin farkınızdan bahsedebilirsiniz. Bunun dışında neden siz tercih edilmelisiniz?
Yani şu anda mevcut olan sezon AVM'lerde bir tişört, bir kot pantolon ciddi anlamda şu ortamda fiyatları çok yüksek geliyor. Biz markayı ucuza getirdik. Bizi tercih etmelerinin sebebi de aslında müşteri burada daha önce böyle B kalite ve C kalite alacağı ürüne biz A kalite ürün sunuyoruz. Dolayısıyla da müşterinin bizi tercih etmesinde aslında en büyük sebep de bu. Markayı ucuza alıyor ve müşteri de bunu çok iyi biliyor. Özellikle Lavlet AVM gelen müşterilerimizin A segmenti, B segmenti, C segmenti bütün müşteriler geliyor. AVM çok fazla, AVM de çok şık, çok vakit harcayılabilecek bir AVM. Dolayısıyla da hani bunun sonu bu şekilde devam. İlk başta nasıl başladıysak sonu da bu şekilde olacaktır.
Fiyatlar çok uygun, çok güzel fiyatlar. Yani normal mağazalara göre çok uygun fiyatlar. Bakıyoruz. Sadece beden ve numarada biraz sıkıntı var gibi. Diğer iyi, fiyatlar çok çok iyi. Ayağıma uygun ayakkabı bulmaya çalışıyorum. Yoksa alışveriş yapacağız. Çok güzel.
Yani şu anda uygun, evet, doğru. Şeye göre, diğer mağazalara göre uygun, evet.
Bize ayakkabı tarzı bakıyoruz şu anda. Oğluma bakıyorum. Biz de yine Giresun'dan geldik.
İyi gidiyor, gayet güzel. Fiyatları karşılaştırdığımız zaman gerçekten bir farkı fark edebiliyoruz. Yani şu anda çakma ürünler bile bu fiyatlara <laughs> görebiliyoruz piyasada. O yüzden gerçekten fiyatlar gayet güzel. Ya buraları zaten biliyoruz. Normalde eşim Samsunlu zaten. Sürekli geldiğimiz bir yer. Sürekli takip ediyoruz burayı.